Aleyküm canlarım arkadaşlarım. Ben ne yap? Ben de aloe vera çoktu. Bir sürü aloe vera bak. Ne yaptım? Şöyle aloe veraları kestim bir saksısını, kenarlarını temizledim. Kurulamasını bekledim. Şöyle e, yanıklar için, yaralar için e, bir kavanoz şey yaptım. Aloe vera yaptım. yirmi bir gün güneşte kalacak bu. Her gün e, şöyle tahta kaşıkla karıştıracağız. Ondan sonra artık hazır olacak. Dolapta bir yerde saklayabiliriz. Şimdi de ne yapacağım arkadaşlar? Bu Hindistan e, cevizi yağı. Bu da benim bir krem kutum. Şimdi de sadece yüz için e, yapacağım. Ama kesinlikle metal övmüyoruz. E, şeyini ayırdım. Şöyle bak şimdi. Ay, koymaya bir yer olsaydı da koysaydım. Neyse göstereceğim. Tahta kaşıkla böyle içlerini çıkaracağım. Jellerini çıkaracağım. Buna ayrı bir sadece yüz için, kırışıklıklar için yapacağım. Hindistan ceviziyle yapacağım. Ben Hindistan cevizi olmayanlar da hakiki zeytinyağını yapabilir. E, bunun mide ağrısına falan da çok iyi geldiğini söylüyorlar. E, ben şimdi bunların birer yüzlerini kestim, yıkadım kenarlarını, o sarı şeylerini akıttım, beklettim kurusun diye. Bak şu kenarındaki e, dikenlerin yanlarında sarı şeyler vardı. Onları sarı şeylerini kurusun diye beklettim. Şimdi bunları güzel yine içlerindeki bak jelleri, bak jellere bakın arkadaşlar, jele bakın. Şu anda jele bakın. Bakın size göstereyim azıcık. Bakın. Bakın şöyle gördünüz mü? Bak. Jele bakın. Bak. Bunları şöyle krem kutuma koyacağım. Krem kutuma bak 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 krem yapacağım bundan. Resmen krem. Bak ondan sonra hakiki zeyt şey koyacağım buna. Ee, Hindistan cevizi yağı koyacağım. Bak sıcaktan Hindistan cevizi yağı erimiş. Normalde aslında erimiyordu. Çok sıcak olduğu için dolapta değildi. Ondan sonra onu da böyle bir, bir güzel e, kırışıklıklara, yanıklara, ciltteki lekeler için bunu da yapacağım. Allah ne mucizeler yaratıyor. Kurban olduğum Allah'ım, baksana şunun jeline bakın, şunun jeline. Bakın şunu şöyle iyice yine şöyle ezeyim. Uy kurban olurum seni yaradan. Bu var ya saç dökülmesine, ondan sonra bunu suyun içine katıp e, mide, ben doktordan dinledim yani kendim hoca değilim, şey değilim. E, mide ağrısına falan birebir imiş bu. Yani Allah'ın verdiği şeye bakın ya. Kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim sen nelere kadirsin ya. Şöyle güzel ezeyim şimdi onu da. Şimdi ben kendi yağımı şuradan biraz böleceğim. E, Hindistan yağı, cevizi yağını. Bunun içine kendim bunun içine koyacağım. Bu bana yeter. Krem olarak ben bunu kullanıyorum zaten. Şimdi de koyalım bakalım. Aa, inşallah şöyle güzel bir yağ olur. Tutamıyorum ki metal metalle olunca böyle.
Şöyle kaşıkla koyayım. Dur bir dakika. Arkadaşlar yaptım. Bakın. Bunu o kadar berrak ki. Bunu da güneşe koyacağım. yirmi bir gün bu da olacak. Şöyle ayrı ayrı. Bunlar da güneşe koyayım. Her gün karıştıracağım. Şöyle şuna bak. Allah'ım ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ağzını sıkıca kapayım. Şöyle. Balkona koyacağım ikisini de. Şunu güneşe koyacağım. Şunların ikisini. Bu yaralar için saçlar, yara, yanık. Bunlar da cilt için yaptım. Bakalım hadi bismillah. Merhaba, selamun aleyküm. Biz adayla havuza gidiyoruz. Ada da bugün pek iştahlı değil. Çünkü Eylül tatile gitti. Aduş tek kaldı. Ama biz tatildeyken de Ada Eylül tek gidiyordu. Ondan haberin var mı? He kızım? Biliyor musun? Az bak. Neyse. Gelin biz şöyle Eylül'le adayla gideriz biz. Adayla biz biriz. İlk hepimiz birimiz, birimiz hepimiziz. Sevgili arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ama bayağı da sıcak ya. Ada bu hafta bitmezse önümüzdeki hafta adanın biter herhalde. Ondan dolayı gelince de şey yoğurdum. Poğaçalı hamur yoğurdum. Gelince poğaçamı yaparım. Sizle beraber çekim yaparız. Hadi görüşürüz. Ada gidiyor. Annem çok güzel oldu benim kızım. Ay olsun, altında şey var ha. Bir şey olmaz ondan aşkım, bir şey olmaz. Yani bugün de hava şey bayağı da bir yere bir kere iştahlı gitmiyor. Sadece bilgisayara olduğu zaman ada çok böyle neşeli oluyor. O da neden? Bilgisayar var diye. Değil mi Ada? Ama okulda öyle olmayacak. Ders başlayınca saatli gireceksin. Tamam mı? Dersini yapacaksın. Dersten sonra bir saat bir saat gireceksin okul açılınca. Selam, merhaba. Nasılsınız hanımlar? Vallahi ben koşa koşa havuzdan geldim. Adayı havuza götürmüştüm. Hamur yoğurmuştum. Ee, poğaça yapacaktım açma. Mayalanmış. Elimin tozuyla yorgunluğum bitmeden hemen onu yapayım arkadaşlar. Size göstereyim. Hı. Mayalanmış hamuru yoğurdum. Oo, bak tepsi mayası yaptım. Çok güzel mayalanmış. Ay bakın.
Hı. Peynirimi alayım. Ay bu ne be? Niye açılmıyor bu da? Peynirin ağzını açamıyorum ya Rabbim ya. Kız bu ne? Tövbe ya Rabbim ya. Hı. Peynirin ağzını açamıyorum manyak. Kafayı yemişim herhalde. Böyle kağıdımı koyayım. Yağlı kağıdımı. Lokum. Kaç oğlum. Ne anneciğim? Gel. Gel. Hı. Birazını peynirli, birazını sosisli yapacağım arkadaşlar. Hamurum bak bir tepsi de böyle oldu. Şimdi ay çok yorulduk ya bugün. Ay erken gitmişim biraz havuza. Bekledik biraz, bayağı bekledim, yoruldum. Sıcak, çok sıcak. Ay biraz aşağı itsem de hem size sohbet etsek, üstümü bile çıkarmadım ya, şey yaptım. Hemen çabuk yine yapayım dedim. Ondan sonra işimi yaparım ya. Namazımı falan öyle kılarım.
Mayalanmıştı arkadaşlar. Böyle böyle yapıyorum. İnşallah güzel olur. Bakalım. Mayam bayağı gelmiş. Giderken yoğurdum, mayaladım, öyle gittim. Hı. Şu çok uzun olmuş. Niye böyle oldu bu? Şimdi beğenmedim. Beğenmediğimde şöyle mi yapsam acaba? Yoksa böyle mi yapsam? Fındık poğaça mı yapsam? Fındık poğaça. Ay yoruldum, belim ağrıdı. Of. Bir tane daha yapayım. Biraz daha sosisli yapacağım. Sosislerimi yıkadım. Şöyle güzel yine. iki üç tane de sosisli peynirli yapacağım. Şöyle güzel yıkadım. Ben yıkamadan canım rahat etmiyor. Bıçakla onları keseyim. Hı. Şöyle ortadan keseyim. Hı.
Bak şöyle koyacağım. Yanına da yine peynir de koyacağım. Şunları da sosisli yapıyorum. Bir tane kaldı. Şuna Konya bir yer bulsam. Yaptım şöyle. Şimdi biraz beş on dakikada tepsi mayası yapsın. Ondan sonra fırına atayım. Ay bir yoruldum bir yoruldum arkadaşlar. Vallahi havuzdan geldim hiç dinlenmeden hemen mayalanmış da yakam da açılmış, kusura bakmayın. Ondan sonra üstümü bile çıkarmadım. Şimdi o mayalanırken ben üstüne şeylerini yapayım, namazımı kılayım. Bitsin bitsin de inşallah gösteririz. Çok sıcak dışarısı.
Birazcık daha mayalansın. Bak şunlar çok güzeller. Hamur yapmak için görüyor musunuz? Ne kadar güzel ki. Bak böyle alıyorsun hamur, istediğin yerde yapıyorsun. Hiç tezgahın falan pis olmuyor. İstediğin yere seriyorsun arkadaşlar. Vallahi çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Ben de bilmiyordum. Bana da kız kardeşim Hatun söyledi. Abla dedi bundan alalım. Bu çok güzel oluyor. Tezgahta masanın üstünde falan yapmaya dedi. Harika oluyor dedi. Kafama. Ay. Bakın arkadaşlar hamurum mayalandıydı.
Polisin peşine düştüğü şüpheliler gasp ettikleri pikap ve tırla izlerini kaybettirdi.
Şimdi tepsi şeyi yaptım. Mayası yaptım.
Almanya'da düzenlenen yelkenli tekne yarışında kazanan Rüzgar oldu.
Ee, susam koydum ama çörek otu koyacaktım.
Amerika'da düşen yıldırım alev topuna döndü.
Susam koydum. Bu sefer değişik olsun dedim.
Dünyadan derlediğimiz görüntüler var sırada.
Çocuklar yemedi. Şimdi bismillah. Fırınımızı kızdırdık. Ee,
Pikapla yolu geçtiler, sonra da gasp ettikleri tırla kaçtılar.
yüz seksen dereceye şöyle bismillah deyip atalım.
A B D'de kaybetti. Nefes kesen polis kovalamacası silahlı şüpheliler saldırgan pikapla polisten kaçıyorlar.
İnşallah güzel olur. Pişince de göstereceğim size. Şöyle. Bismillah. Hadi lan. Hadi güle güle bir çık oradan gel bakalım görüşelim seninle. Oh poğaçalarıma bakın. Uuu, kıpır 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 olmuş. Ay sıcacık elleyemiyorum. Vallahi. Oh mis gibi. Şimdi bir de çay demlerim. Vallahi. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen, sizleri seviyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim iki üç akşamdır bana telif hakkı geliyor canlı yayını. Neden bilmiyorum. Bu akşam açmayacağım.